Birader ne yaptın sen ya? Fabrika mı kuracağız? Alt tarafa dört tane beş tane stand yapacaksın.
Daha aşağısı olmaz.
İyi olur mu olmaz mı bakarız. Her tarafa dolaşırım. Vakit çok nasıl olsa.
Sen bilirsin.
Eyvallah. Tövbe yarabbim ya. Altın tarttırdık sanki.
Kuzey! Geçmiş olsun. Aklını başına topla. Kimseye de bulaşma artık. Tamam mı?
Eyvallah. Ayrılık vakti geldi Seyfi abi. Hakkını helal et.
Helal olsun.
Vay! Seyfi abi! Ne yapıyorsun ya? Adamım benim be.
İyidir be. Ne işin var buralarda?
Asıl sana sormalı.
Gel içeri, gel dışarı soğuk.
Ay Allah'ım ya, Seyfi abime bak.
Ben de emekli oldum. İşte burada bakkal dükkanı işletiyorum.
Ha, hayırlı olsun abi ya. Ya Allah'ım yarabbim, seni gördüğüme çok sevindim ben ya Seyfi abi.
Ben de şaşırdım ya. Baktım bizim deli olan gidiyor. Arkandan seslendim. Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
<laughs> Abi ne yapalım be abi, uğraşıyoruz ya işte. Bizim, ben de bizim biraderle bir işe başladım. Ondan sonra ve gıda üzerine, efendime söyleyeyim. Mekanları geziyordum ben de, öyle araştırma falan yapıyorum. Fiyat sordum.
Bir çay içelim de gidersin gene.
İçelim bakalım hadi. Tazeyi alırım.
Oğlum bize bir çay ver. Aç mısın? Çok güzel tostun var.
Yok yok eyvallah sağ ol.
Miden nasıl?
Mide iyi, fena değil, fena değil. Anlat hele sen nasıl emekli oldun ya?
Yani bir buçuk ay oldu ben emekli olalı. Çocuğun okulu olduğu için memlekete de gidemedim. Ne yapacağız, ne edeceğiz derken kayınbirader gel bakkalın başına geç dur dedi. Şurada ileride sanayi mutfakları yapıyor.
E, iyi etmişsin. Hakikaten mi? Ulan şansa bak ya, ben de öyle bir şey arıyorum.
Deme.
Ya şimdi ben stand yaptıracağım, böyle bir iki yerle konuştum ama... Yani birisiyle anlaşamadım, öbürüyle hesabımız uyuşmadı falan.
Ben seni kayınbiradere götüreyim. Bir de ona konuş.
Vallahi götür ya, çok iyi olur.
Hem tanıdık deriz, sana hesaplı da yapar.
Abi Allah razı olsun senden. Ya seni Allah çıkarttı karşıma ya. <laughs> Aslan abim benim. Teşekkür ederim.
Çaylar içelim, çıkarız.
Eyvallah olur.
Aferin bak çok sevindim boşta gezmediğine. Ne gibi bir işe giriştin anlat bakalım.
Yani şöyle diyeyim ben sana. Değişik bir şey bizimkisi. Bizim birader yurt dışından getiriyor ürünleri.
Ha ortaksınız yani.
Ya işte gibi. Öyle diyeyim.
Buyur abi. Ver oğlum.